Hadi söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben daha bilmeden annemin bir eşyasını aldım. Bilmiyordum. Bir annemin kolyesiymiş. Onu bilmiyorken, çocukken, bebekken alıyordum. Onu bir güzel seviyordum. Baloncuklarla süslenirken. Ama annemin eşyalarını kırdım. Pat pat yere düştü. Ne yapacağım bilmiyorum ama senden başka bir lilaya, bir işte bir tamam mı, bir ışık mı, üzülüyordu tamam mı, bir baloncuk kadar seviliyordu. Ama sana ne kadar görsem bir sana <laughs> benden başka bir yaprak uçuşuyordu, uçuşuyordu. Nerede bu yapraklar? Baloncukla, baloncukla süslendim. Ama daha bilmeden. Tamam mı? Sonra geldi bir canavar da. İşte bir küçük canavar da. İşte geldi bir.
Azra canavar! Kıtı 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 kıtı. Kıtı canavarı.
Ya ama ya. Onlara ben hiçbir şey yapmadım size.
Tamam söyle söyle.
Ben daha büyükken, daha küçükken hastalar oldum. Ama daha doğum günüm olduğunda neşe içinde güldüm.
Azra yeter bu kadar.
Ben daha bilmeden ışıktım ben küçük. Ama herkesi sevdim.
Azra hadi bitiriyorum artık. Azra bitiriyorum artık.